Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü il genelindeki dere temizlik çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı araç filosuna kattığı Ege bölgesinin uzun erişimde en büyük paletli ekskavatörüyle Manisa Saruhanlı Karayolu'nun her iki yönündeki derelerde temizlik çalışması gerçekleştiriyor. MASKİ Genel Müdür Yardımcısı Gökhan Çevik, Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanı Cem Çöllü, Büyükşehir Belediyesi Saruhanlı Koordinatörü Göksel Topçu, MASKİ Saruhanlı İlçe Şefi Kerim Ali Oruç Orhan ve yetkili personelle birlikte çalışmayı yerinde inceledi. İş kapsamında Kuşlubahçe, Güzelköy, Veziroğlu, Yeniköy, Karaağaçlı Selim Şahlar, Cengiz Topel, Hacı Rahmanlı ve İshak Çelebi mahallelerini kapsayan iki yönlü otuz bin metre dere temizliği yapılacak. Genel Müdür Yardımcısı Gökhan Çevik çalışmalara ilişkin bilgiler verdi.
Genel Müdürlüğümüz Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı bünyesinde daha etkin bir şekilde dere temizlik çalışmalarına devam etmek maksadıyla araç filomuza yeni bir iş makinesi daha kattık. on sekiz metre bom uzunluğu ile Ege bölgesinin en büyüğü olan paletli ekskavatörümüz ile daha geniş yataklı derelerimizde bile temizlik çalışmalarımıza rahatlıkla devam edeceğiz. Bu iş makinemizi bir milyon T L, bir milyon liranın üzerine bir bedelle Manisalı vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş bulunmaktayız. Yapmış olduğumuz bu çalışma ile bu mahallelerimizdeki yaşayan vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğinin korunması amaçlanmaktadır. Manisa il genelinde on yedi ilçemizde kı-, özellikle kış aylarında yaşanabilecek sel ve taşkın risklerini önlemek maksadıyla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'ün talimatları doğrultusunda tüm dere temizlik çalışmalarına devam ediyoruz. Bu bağlamda yapılan bu çalışmanın da tüm vatandaşlarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.